Değerli sayfa arkadaşlarım, değerli dostlarım, hakikaten yalnızlık çok zordur ya. Yani e, şimdi biz kalabalık bir aileydik. Mesela annem vardı, çocuklar vardı falan. Ya şimdi e, benim bir dörtlüğümde diyorum ki çocuklar evlendi gitti, bir nene, bir, bir dede, bir nene kaldık. Bak şimdi e, koskoca ev boşandı. Bir hanım bir ben kaldık. E şimdi hanım da hastaneye gidince yapayalnız kaldım. Hatta şöyle oldu. E, hanım Allah'a ısmarladık dedi. İşte hastaneye yatacak. Burada tam ayrılırken bana hakkını helal et deyince gözlerinde işte duygu duygu durumu yaşadık orada. Baktım ki gözlerinde şöyle bir damla yaş gördüm. O da ayrıca beni üzdü. Onlar gidince kapıyı kapattılar, gittiler. Ben Gülcan kızım da anasını götürdü hastaneye. Ben burada yapayalnız kalınca şöyle hani diyor ya dertli. Yattım gurbet elde gam yastığına, dağ gibi üstüme geldi ayrılık. Evet, tam o duyguyu o zaman yaşadım. İşte bu şiiri o gün yazmıştım.
Evet, üzüldüm. Hanım bugün hastaneye gidince, heyhat evim sessiz kaldı, üzüldüm. Ruhuma dokundu inceden ince, beni yalnızlığa saldı, üzüldüm. Menzil uzun çileli bir yolum var. Hayatın içinde bölüm bölüm var. Biliyorum ayrılık var, ölüm var. İçimi korkular aldı, üzüldüm.
Ah.
Yalnızlık dolaşır damarda kanda. Ayrılık çok acı bırakır canda. Hanımla göz göze geldiğim anda, gözünde damla yaş kaldı, üzüldüm.
Eyvallah.
Tek başıma kaldım dostlar, neyleyim? Gizli sırlarımı kime söyleyeyim? Kimle konuşayım, gönül eyleyim? Ayrılık sinemi deldi, üzüldüm. Hayallerim mecnun olmuş çöl gezer. Diyar diyar garip garip el gezer. İçerimde fırtınalar kol gezer. Bu nasıl acayip haldi, üzüldüm. Yaylayıcı kader gurbete gitti. Sanmayın ki dostlar çileler bitti. Gün battı, el ayak çekildi gitti. Yalnızlık, yalnızlık kapımı çaldı, üzüldüm.
Eyvallah. Sağ ol Ahmet ya. Ömrün uzun olsun.